Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün üç Eylül iki bin yirmi günlerden Perşembe sevgili yarışseverler, saatlerimiz on altı otuz dokuzu gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Arkadaşlar biliyorsunuz gündüz Ankara at yarışları vardı. Birinci ve ikinci altılı ganyan analizimizi verdik. Sıra geldi Kocaeli at yarışları analizimize. Biraz geç kaldım arkadaşlar. Sabah yedi buçuk sekiz gibi yattım ancak kalkabildim, uyanamadım. Ankara at yarışlarını sabaha karşı verdim. Ee, Kocaeli birinci altılı ganyan analizimize geç kaldık ama yine de e, yarışın başlamasına bir yarım saat kırk beş dakika var. Belki oynayan arkadaşlar, ucu ucuna yetişen arkadaşlarımız belki ikinci aya, üçüncü aya, dördüncü aya bahis oynayan arkadaşlarımız olur diye hızlı bir şekilde Kocaeli birinci altılı ganyan analizlerimi vereceğim. Akabinde de Kocaeli ikinci altılı ganyan analizlerimle devam edeceğim. Arkadaşlar Kocaeli'de dokuz koşuluk bir program var. Birinci altılı ganyan program birinci koşusuyla başlıyor. Şöyle hızlı geçeceğim. Altılı ganyan ilk ayağında yedi numaralı Tor the Wings isimli safkan galoplarında adeta uçuyor. İyi safkan izlenimi veriyor. Zaten bu safkanın sahibi de Sayın Murat Çağım'la arkadaşlar. Gerçekten güzel bir at sahibi. Biliyorsunuz Rıhtım Divine'ın da sahibi. Evet arkadaşlar yine Baylmos'un, Bekmez'in de sahibi. Ben bugün yedi numaralı Tor the Wings isimli safkanı Gökhan Gökçe idaresinde iyi formuyla günün bankosu olarak veriyorum. Ve Altıgan ikinci ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı dört yarışı. Dişlere mahsus yarışta yine son yarışını çok beğendiğim bir safkan. Tek vereceğim arkadaşlar. Ee, Sayın Aytuğ Atalay'a ait Candy Çintay'ı yedi numaralı Candy Girl isimli safkanı ben çok beğen-, beğendim. Özellikle son yarışındaki aksiyonlarını çok beğendim. Burayı da yedi numaralı safkanı banko olarak vereceğim. İlk iki ayağa yedi yedi banko olarak geçiyorum. Ve Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on altı yarışında bir numara Bart Boy kalitesiyle birinci şanslı safkanım. Yine de dört numaralı Persian Prince, üç numaralı One Love, beş numaralı Dos Gardenias ve iki numaralı Korkusuz Adam şeklinde de bu aya değerlendiriyorum ve birinci altının dördüncü ayağı dört yukarı yaşlı Arapların bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş yarışında zor bir koşu, kolay bir yarış değil ama özellikle beğenimi kazanan isim Ekürü Safkanlardan iki numaralı Cesur Mirza. Biliyorsunuz on iki numara Cahit Ağa'yla da ekürü olarak start alıyor. Yine sekiz numaralı Candan Bey son güzel yarışlarıyla dikkatimi çeken bir isim oldu. Yine kalitesiyle bir numara Kılıçsoy ne zaman ne yapacağı belli olmayacak nitelikte bir safkan. Yine beş numaralı Gönül Avcısı, altı numaralı Milyoner yedi numaralı Signora, ben on numaralı Ozan'ın oğlu ve on bir numaralı Sarraf Şah şeklinde değerlendiriyorum arkadaşlar bu koşuyu. Yine yeri olan arkadaşlarım dokuz numaralı Öz Çocuğu da değerlendirebilirler. Ve altılı ganyanın beşinci ayağında üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on dört yarışında bir numara Boss Potion benim ilk safkanım olacak bu yarışta arkadaşlar. Yine yedi numaralı Pamuk Abla Selim İpek idaresinde bugün yine şanslı görünen bir isim. Yine on numaralı Seda Kızım bugün Gökhan Gökçe idaresinde şans arayacak, biliyorsunuz kendi safkanlarıyla yarışıyor. Yine dört numaralı Spring Break, on bir numaralı Angel Shar ve altı numaralı Kaptan Cemo isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla değerlendireceğim isimlerdir. Ve birinci altının son ayağı dört yukarı yaşlı Arapların iki bin mesafe kum pistte koşulacak şartlı iki yarışında sekiz numaralı Baba Hakkı isimli safkanı birinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine bir numaralı Rengül Çetintaş idaresinde bugün piste çıkacak. Bir numaralı Rengül'ü de ikinci şanslı isim olarak veriyorum. Yine dört numaralı Fırat'ın Öfkesi, yedi numaralı Palermo, özellikle Palermo starttan düzgün çıkış yaparsa bu grupla başa çıkabilecek nitelikte bir safkandır. Yine altı numaralı Oğlum Volkan, yine dokuz numaralı Nehir'in Oğlu ve üç numaralı Ertecimer isimli safkanlar benim sırasıyla bu koşuda beğenimi kazanan isimlerdir diyerek ikinci altılı ganyan analizime geçiyorum. İkinci altılı ganyan programın dördüncü koşusuyla başlayacak. dört ve yukarı yaşlı Arapların bin dokuz yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on beş yarışı. Arkadaşlar ikinci altının ilk ayağında ben özellikle karışık bir koşu olarak görüyorum ama iki numara Cesur Mirza'yı birinci şanslı isim olarak tutuyorum. Sayın Enis Baduşoğlu'na ait bu safkan gerek goloplarında gerek son yarışlarında formda olduğunu belli etti. Bugün e, aprantisi İsa, İsa Yıldırım idaresinde benim birinci şanslı safkanım olacak. Aynı zamanda on iki numara Cahit Ağa'yla da ekürü olarak piste çıkacak bugün iki numara Cesur Mirza. Yine sekiz numaralı Candan Bey son yarışlarında dikkat çeken bir isim oldu. Bir turbo temsilcisi Sayın Sıddık Kaya'ya ait sekiz numara Candan Bey bugün Nevzat Avcı idaresinde benim ikinci şans vereceğim safkan olacak. Yine bir numaralı Kılıçsoy arkadaşlar, bir numara Kılıçsoy'da ne zaman, nerede, nasıl koşacağı, ne yapacağı belli olmayacak nitelikte bir safkan. Kalitesine inandığım bir safkan. Bugün ikinci şanslı isim olarak vereceğim. Üçüncü şanslı isim olarak vereceğim. Yine beş numaralı Gönül Avcısı, bu safkan da kaliteli bir safkan. Özellikle son yarışlarında form tutma yolunda görüldü. Özgün An temsilcisi beş numaralı Gönül Avcısı da Danyal Kaya idaresinde ilk dört safkan içerisinde bulunmalı. Yine altı numaralı Milyoner eğer sprint mesafesini iyi ayarlarsa sonlarda yapacağı ataklarla bu rakiplerini geçebilir. Halil Kaplan idaresinde yine yedi numaralı Signora temposunu iyi ayarlarsa, önde boş kalırsa yedi numara Signora da bu grupta etkili olabilecek isimdir. Yine on numaralı Ozan'ın oğlu on bir numaralı Sarraf Şah sırasıyla bu koşuda değerlendirilmesi gereken safkanlardandır diyorum. dokuz numaralı Öz Çocuk'ta çok sürpriz arayan arkadaşlarıma önereceğim isimdir diyerek altılı Ganyan'ın ikinci programın beşinci koşusu olan üç yukarı yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak handikap on dört yarışına geçiyorum. Burada da bir numara Bosto Potion, özellikle e, formda bir isim, kalitesiyle ön plana çıkan bir isim. Bugün altmış üç kilo sikletiyle start alacak olmasına rağmen Mahmut Turan idaresinde ben öncelikli düşünülmesinden yanayım. Bir numara Bosto Potion isimli safkanı. Yine yedi numaralı Pamuk Abla Selim İpek idaresinde piste çıkacak. yedi numaralı Pamuk Abla da özellikle son yarışında yeşil ışık yaktı. Tayland'daki günlere geri dönme yolunda görülüyor yedi numaralı Pamuk Abla. Yine on numaralı Seda Kızım, Sayın Tuncer Gökçe'ye ait bugün sahibi Gökhan Gökçe idaresinde piste çıkacak Toket temsilcisi on numara Seda Kızım da uygun grupta etkili olacak safkandır. Yine dört numaralı Spring Break, Burak Akça idaresinde piste çıkacak safkan bir Win Bremen Win temsilcisi. Bugün dört numaralı Spring Break'te bu grupta etkili olacak isimdir diyorum. Yine on bir numaralı Angel Shar, sekiz numaralı Superhead ve altı numaralı Kaptan Cemo isimli safkanlar sırasıyla değerlendirilebilir. Ve altılı ganyanın üçüncü ayağı dört yukarı yaşlı Arapların iki bin mesafe kum pistte koşulacak şartlı iki yarışı. Burada da yine sekiz numara Baba Hakkı, bir Demirkır torunu olan sekiz numara Baba Hakkı özellikle son iki yarışında dikkatleri üzerine çekti. Bugün Gündüzeli arkadaşımız idaresinde piste çıkacak sekiz numaralı Baba Hakkı benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine Çetin Taş idaresinde piste çıkacak bir numara Rengül. Daha önce Çetin Taş arkadaşımızla birincilikleri bulunuyor. Bugün benim ikinci şans vereceğim isim olacak. Yine dört numara Fırat'ın Öfkesi. Özellikle e, bu safkan da arkadaşlar Kocaeli'de tutulan bir isim. Kocaeli'de hipodromda e, banko olarak atılan bir isimmiş bugün e, duyumlarıma göre. Bugün benim üçüncü şans vereceğim safkan olacak. Yine starttan düzgün çıkması durumunda yedi numara Palermo esasen kaliteli bir isim. Bugün Furkan Yüksel idaresinde benim dördüncü şans vereceğim isim olacak. Yine altı numaralı Oğlum Volkan, dokuz numaralı Nihrinoğlu ve üç numaralı Ertecimer sırasıyla benim bu koşuda değerlendireceğim isimlerdir. Arkadaşlar özellikle fazla safkan yazarak gidiyorum ama altıganın son iki ayağında iki banko ismim var. Bu ayaklarda o yüzden arama kararı aldım. Altıganın dördüncü ayağı dört yukarı yaşlı Arapların bin beş yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı beş yarışı. Burada da beş numaralı Uçan Bilgin, özellikle kalitesine inandığım bir isim, bir defne yavrusu, bir bilgin temsilcisi. beş numaralı Uçan Bilgin bugün ekürü koşma avantajı bulunuyor. sekiz numaralı İlgi İlgi İlge isimli safkan da ekürü olarak start alacak bugün. Benim birinci şans vereceğim isim olacaktır. Yine üç numaralı Canım Babam, İbrahim Ali Ketme İdaresi'nde piste çıkacak üç numaralı Canım Babam da bir Ekim temsilcisi. Bugün bu grupta yine etkili olacak safkandır. Yine iki numaralı Boztepe Bey'i kalitesiyle bu grupta ön plan çıkan bir safkan. Velat Demir İdaresi'nde iki numaralı Boztepe Bey'i de ilk üç safkan içerisinde değerlendirilebilir. Yine bütçe durumunuza göre Kobra temsilcisi altı numaralı Emir Soy ve son isim olarak da yedi numaralı Gülen Yüz isimli safkanları ben bu grupta sırasıyla değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın beşinci ayağına banko bir isimle geçeceğim arkadaşlar. İki yaşlı İngilizlerin bin yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı bir yarış altılı ganyanın beşinci ayağında özellikle gerek galoplarını gerek orijinini çok beğendiğim, bu yarışı rahat kazanmasını beklediğim Sayın Melis Kurtel Emin'e ait Pleasantin Perfect'in tayı, Derya Sultan'ın tayı dört numaralı K of Magic isimli safkanı ben bugün Nevzat Avcı İdaresi'nde uygun rakiplerinin yanında günün banko ismi olarak değerlendiriyorum. Ve altılı ganyanın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağına geçiyorum. dört yaşlı Arapların bin dört yüz mesafe kum pistte koşulacak şartlı dört yarışı. Bu yarışta arkadaşlar dişlere mahsus bir yarış. Burada da özellikle tuttuğum banko olarak vermek istediğim isim zaten Türkiye'nin de herhalde bugün teki çıkmıştır. Yarıştan önce A G F'lere bakmıyorum arkadaşlar. E, bu konuda da e, bazı arkadaşlarımız A G F'ye göre oynuyor ama bugün herhalde bir yüzde altmış altmış beş gibi bir A G F çıkacağını düşündüğüm Sayın Sadullah Akçay'a ait Kayızberk temsilcisi bir numara Roman Olur'un Roman Olur isimli safkanın bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum ve günün banko ismi olarak bir numaralı Roman Olur isimli safkanı öneriyorum. Yine ufak altılı ganyan oynayacak arkadaşlarıma ikinci altılıda şu şekilde yardımcı olabilirim. Altılı ganyan ilk ayağında iki numaralı Cesur Mirza, sekiz numaralı Candan Bey, bir numaralı Kılıçsoy, beş numaralı Gönül Avcısı, altı numaralı Milyoner ve yedi numaralı Signora isimli safkanları öneririm. Altılı ganyanın ikinci ayağında bir numaralı Boston Potion, yedi numaralı Pamuk Abla, yine on numaralı Seda Kızım ve dört numaralı Spring Break isimli safkanları ben buraya yeterli görüyorum. Hatta on bir numara Angel Share'ı da yazalım. Bir safkan çalmış olalım buradan. E, Altıgan'ın üçüncü ayağında sekiz numaralı Baba Hakkı, bir numaralı Rengül, dört numaralı Fırat'ın Öfkesi, yedi numaralı Palermo, altı numaralı Oğlum Volkan, ve dokuz numaralı Nehrinoğlu sırasıyla öneriyorum. Altıganın dördüncü ayağında beş numara Uçan Bilgin, üç numaralı Canım Babam ve iki numara Boztepe Bey'i. Buradan da iki safkan çaldık. Neredeyse altılılar burada yarı yarıya düştü. Yine son iki ayak, beşinci ayak dört numara King of Megic'tek, son ayakta da bir numara Roman Olur isimli safkanı banko olarak değerlendiriyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kanalımıza abone değilseniz videonun sağ altında bulunan kırmızı butona, abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza destek verebilirsiniz. Ayrıca at yarışı oynayan bir arkadaşınıza kanalımızı önerirseniz hepinize minnettar kalırım. Hepinize bol şanslar arkadaşlar. Esen kalın, sağlıcakla kalın.